Ee, bugün e, yakında e, Türkmenistan'da yapılacak olan seçimleri konuşacağız. on iki Mart'ta yapılacak seçimler. Ee, bildiğimiz gibi Türkmenistan uzun yıllardır tek adam rejimiyle yönetiliyor. Bu seçimler sence bu yapılacak olan seçim demokratik bir seçim olacak mı? Nasıl bir seçim bekliyorsun? Adil bir seçim e, olacak mı? Yani diğerlerinden farklı bir seçim bekliyor musun?
Türkmenistan'da şu ana kadar bağımsızlıktan beri geçen otuz yıl içinde onlarca seçim oldu ama gerçek anlamında tek bir seçim de olmadı. Şimdi şu anki Cumhurbaşkanı Gurbanguly Berdimuhammedov biliyorsun bir süre önce bir açıklama yaptı. Artık gençlerin önünü açmak lazım. Ben liderlikten çekiliyorum, yerimi gençlere bırakacağım diye. Ve sonra hemen arkasından oğlu Serdar Berdimuhammedov aday gösterildi İktidar Partisi tarafından. Ve tabii göstermelik şekilde ona karşı bazı yerel yetkililer de aday oldular. Mesela Mara İl Başkanı, Başkan Yardımcısı, sonra birkaç tane kolhozun başkanı, birkaç tane öğretmen, hatta sıradan öğretmenler e, aday oldular ve şimdi e, kayıt yaptırdılar ve on iki Mart'ta bir seçim yapılacak ama bu seçim göstermelik bir seçim, herkes biliyor. Yani babadan oğula geçen e, bir cumhuriyet var karşımızda. Yani krallık gibi babadan oğula geçiyor iktidar. E, tıpkı Azerbaycan'da olduğu gibi göstermelik bir seçimle e, şu anki Cumhurbaşkanı koltuğunu oğluna devretmeye hazırlanıyor.
E, peki e, Türkmenistan'da muhalif gruplar yok mu abi? Yani buna karşı çıkan, tepki gösteren birileri oldu mu hiç? Oğlunu aday göstermesine.
Yok, Türkmenistan'da muhalif gruplar ülke içinde yok, ülke dışında var. Ülke dışında olanlar büyük tepki gösterdiler. Orada burada bildiriler yayınladılar ama bunun o Türkmenistan'a veya başka ülkelere hiçbir etkisi yok. Çünkü onların da bir kısmı daha önce hükümette çalışan eski bakanlar veya eski büyükelçiler, bürokratlar ve onlar da daha düne kadar Niyazov'u veya Berdimuhamedov'u avuçları patlayıncaya kadar alkışlayan insanlar. Ne zaman ki görevden alındılar ve batıya kaçtılar, ondan sonra bir anda demokrat, yurtsever, özgürlükçü oldular ve kendilerini büyük bir insan hakları, demokrasi şampiyonu olarak gösterdiler. Tabii ki Türkmen halkı onların ne olduğunu biliyor. O yüzden onları da ciddiye almıyorlar. Tabii bu muhalif grupların arasında gerçekten Ak Muhammed Velsapar gibi mesela çok şey gerçekten demokrat yazarlar var ama azınlıkta. Şimdi onlar da kendi aralarında bir birlik değil. Yani Türkmenistan içinde ise kimsenin ses çıkarmasına izin verilmiyor ve en ufak bir e, muhalif görüşü belirtenler e, hapis cezası, ölüm, e, bir sürü sıkıntılarla karşılaşıyorlar.
Peki abi, yani Orta Asya'da bu demokrasi denemeleri neden başarılı olmuyor? Yani bir türlü tam demokrasiye neden geçilemiyor?
Şimdi birinci sıkıntı şu, otuz yıl önce Orta Asya Cumhuriyetleri bağımsız olduğu zaman komünist sistemde yetişen devlet başkanları bir anda kendilerini demokrat, milliyetçi, Türk lideri ilan ettiler. Ve arkasından da onlar kendi eceliyle vefat ettikten sonra onların hemen yanındaki adamlar kendi Cumhurbaşkanı oldular veya devlet başkanı oldular göstermelik bir seçimde ve gerçek anlamda e, demokrat bir lider gelmedi hiçbir şekilde. Sıkıntı orada. Onlar da mesela demokratik şeyde Sovyet sisteminde yetişmiş insanlardı. Onların da demokrasiden gerçek anlamda anladıkları yok. Demokrasiyi işlerine sindirebilmiş de değil. Mesela Özbekistan'ın e, merhum Cumhurbaşkanı İslam Karimov otuz yıl, yirmi beş yıl boyunca ülkeyi yönettikten sonra e, vefat etti, ömrü yetmedi. Arkasından hemen e, on yıl başbakanlığını yapan şu anki Cumhurbaşkanı bir göstermelik seçimle Cumhurbaşkanı oldu. O da İslam Karimov gibi e, komünist sistemde yetişen bir insan. Aynı şekilde e, Niyazov ya da Türkmenbaşı lakabıyla tanınan Saparmurat Niyazov e, yirmi yirmi beş yıl e, şeyde iktidarda kaldıktan sonra iki bin altının sonunda vefat etti. Yerine aynı sistemde yetişen en yakın yardımcılarından biri olan şu anki Cumhurbaşkanı Gurbanguly Berdimuhammedov geldi. Ya da ya da Kazakistan'da Nazarbayev biliyorsun iki bin on dokuzda yoruldum diye çekildi. Yerine en yakın adamını getirdi. Şu anki Cumhurbaşkanı Tokayev'i. Bunların hepsi komünist sistemde yetişmiş insanlar. Gençleri Komünist Parti'de geçen insanlar ve komünizmden başka doğruyu bilmiyorlar. Tek doğru, tek gerçek o totaliter yönetim onlara göre. Ve şimdi e, şu anki düzende kendileri demokrat, özgürlükçü olarak lanse ediyorlar ama e, yine de eski bildikleri şeyleri devam ediyor, devam ettiriyorlar. Mesela can çıkar, huyu çıkmaz diye bir söz var. Aynı yöntemi devam ettiriyorlar.
Peki arkadan gelen, mesela Türkmenistan'ı düşünecek olursak, arkadan gelen genç nesil, şimdi internette her şeyi görüyorlar. Ee, hani bilmiyorum Türkmenistan'daki internet kullanımı ne durumda, onu da bilmiyorum da e, o arkadan gelen genç neslin böyle bir demokrasi isteği olmuyor mu? Yakında ileride böyle bir demokratik hareketler e, olur mu yani? Gidişatı nasıl görüyorsun?
Şimdi Türkmenistan'da genç kuşağın şeyi, şu anki rejime büyük bir öfkesi var. Gerçekten insanlar rahatsız. Mesela Türkiye'de, Kuzey Kıbrıs'ta, Polonya'da, diğer yurt dışında çalışıyorlar ağır işlerde ve çok az bir ücretle. Ve Türkmenistan yerel kaynakları açısından son derece zengin bir ülke. Buna rağmen bu kaynaklar tek bir hanedan, tek bir aile tarafından harcanıyor, çarçur ediliyor ama halka yetmiyor. Bu açıdan İnsanlar son derece şey, kızgın, öfkeli ama e, nasıl bir demokratik yolla şeye geleceklerini bilmiyorlar. Hani demokrasiyi nasıl oturtacaklarını bilmiyorlar. Öyle bir e, demokrasi geleneği yok Orta Asya'nın. Daha önceki yıllarda biliyorsun e, yetmiş yıllık bir Sovyet dönemi vardı. Çok ağır bir baskı yönetim dönemi. Ondan önce de Çarlık dönemi vardı. Çarlık da komünizmin başka bir versiyonu. Orada da bir baskı vardı. Yani Orta Asya'nın e, Türkiye'deki gibi demokratikleşme şeyi hiçbir zaman olmadı deneyimi. Mesela Türkiye'de ta üçüncü Selim zamanında bin yedi yüz doksanlarda başladı. Sonra ikinci Mahmut bin sekiz yüz otuzlarda, sonra e, e, ikinci Abdülmecit ve o şekilde devam etti. Ta Atatürk'e kadar, Atatürk'e gelene kadar bile bir yüz, yüz elli yıllık bir demokrasi denemesi var Türkiye'nin. Şimdi Orta Asya'da böyle bir şey yaşanmadı. Ayrıca e, bir başka neden de e, şimdi Kırgızistan'da bazı denemeler oldu. Yani e, demokratik seçimler, biliyorum, bir takım şeyler oldu ama orada da her seçim ayaklanmayla, iç kargaşayla, e, yolsuzlukla sonuçlandı ve diğer Orta Asya diktatörleri de işte halklarına şöyle bir örnek gösterdiler. Bakın, demokrasi iç savaş demektir, kargaşa demektir, düzensizlik demektir. E, demokrasiden, demokrasiden uzak durun diye kendi halklarını korkuttular ve bu da gerçekten de onlar da ürktü. Hani bu eğer demokrasi gelirse iç savaş olur, e, etnik çatışma olur diye.
Evet.
Kırgızistan'da oldu, Tacikistan'da oldu bu olaylar. Ve şimdi Özbekistan'da da mesela olmuştu. E, iki etnik grup arasında doksanlı yıllarda, iki binli yıllarda. O yüzden e, şeye, e, demokrasinin de ne olduğunu oradaki insanlar ciddi anlamda bilmiyorlar ve baştaki diktatörler de bu korkuyu, halkın bir korkusunu çok iyi bir şekilde kullanıyorlar.
Peki abi Türkmenistan'daki özgürlükler ne durumda? Mesela internet kullanımı, medya, medya e, yeterince özgür mü? Veya in- oradaki insanların, yani Türkmenistan'da yaşayan insanların Avrupa'daki demokrasilerden haberi var mı? Yani nasıl bir şey var? Özgürlükler e, yeterince sağlanıyor mu? Öğrenciler olsun, üniversitelerde gençlere.
Yani Türkmenistan'da bizim bildiğimiz anlamda bir özgürlük yok. Tamamen internet, S M S mesajları, WhatsApp şey, yazışmaları hepsi kontrol altında. Hatta Türkiye'ye gelen bazı Türkmenistanlı aydınlar, bazı dostlarımız, akrabalar şunu söylüyor: sakın bana Messenger'da ya WhatsApp'ta yazarken ismini yazma. Siyasetle ilgili hiçbir şey yazma. Sadece hal hatır soralım karşılığında ama bana ülkedeki siyaset hakkında, ülkedeki sorunlar hakkında bir şey sorma diye tembihte bulunuyorlar. Yani e, bu mesajlar tabii biz etkilenmiyoruz ama onlar etkileniyor. Siyasetle ilgili bir şey sorduğumuz zaman orada hemen sorguya çağrılıyorlar ve tutuklanıyorlar ve başlarına derde giriyor.
E, yani internet mesajları, her şey sıkı bir şekilde kontrol ediliyor. Dışarıdaki gelişmelerden e, insanların çok fazla da haberi yok. Şu anlamda sosyal medya kısıtlı, mesela Tacikistan'da, Özbekistan'da ve Türkmenistan'da WhatsApp, Facebook gibi şeyler kısıtlı gerçekten. Hani insanlar mesela Tacikistan'da Facebook kısıtlı. Şu anda zaten Rusya diğer şeyler de ambargodan dolayı kısıtlamış durumda. Ama yurt dışındakiler olayların farkında, gelişmelerin farkında tabii ki ama bir de e, Orta Asya kamuoyu, Türkmenistan dahil hepsi Rus medyasından besleniyor. Rus medyası nasıl gösteriyorsa olayı o şekilde e, şey, kamuoyu şekilleniyor.
Hı.
O, o şekilde yaklaşıyor. Şu anda mesela e, Ukrayna-Rus savaşında e, Orta Asya kamuoyu şeydi, yani yakın bir zamana kadar Rusya'dan yanaydı ama e, Ukrayna şehirlerine bombalar düşmeye başlayınca insanlar korkmaya başladılar. Kazaklar, Özbekler, Türkmenler bizim başımızda da aynı olay gelir mi diye. Şimdi e, Türkiye'ye gidip gelen Türkmenler çok, Türkiye'de çalışanlar çok ama onlar da gittikten sonra Türkiye'ye geri döndük, Türkmenistan'a geri döndükten sonra çıkmakta zorlanıyor. Uzun süre yurt dışında kalan e, vatandaşlarına da Türkmenistan yönetimi e, şüpheyle yaklaşıyor. Ayrıca mesela Türkiye'de üniversitede eğitim görmüş e, Türkmen gençleri Türkmenistan'a döndükleri zaman iş bulmakta zorlanıyorlar. Devlet kurumları onlara şüpheyle yaklaşıyor. Acaba bu Türkiye'nin adamı olabilir mi? Bu filanca ülkenin adamı olabilir mi? Çünkü orada eğitim gördü diye. Böyle bir şey var. Ta K G B döneminden kalan bir yaklaşım var ve bu yaklaşım silinmiş değil. Bir başka sıkıntı da Türkmenistan'da aşiretçilik şeyinin çok yaygın olması. Şu anda ben Türkmenistan'da şu anda beş büyük aşiret var. Teke, Yomut, Ersar, Gökmen e, diye. E, şu anda Teke e, aşireti iktidarda. Cumhurbaşkanı, bakanlar, e, valiler, e, Teke aşireti.
Aşiret.
Teke aşireti de iki gruba ayrılıyor. Biri Ahal e, tekeleri, bir de Mara tekeleri. Aşkabat'ın dahil olduğu bu bölge Ahal tekeleri oluyor ve Cumhurbaşkanı da Ahal tekelerinden. Ve bir de Marı vilayeti var. Marı'da da tekeler yaşıyor, teke aşireti. Marılar ikinci şeyde basamakta. Ama en yüksek şeyde bir kast gibi düşünürsek Hindistan'daki gibi birinci şeyde en büyük yüksek basamakta Marı aşiretinden olan tekeler. Eğer Marı aşiretinden şey Ahal aşireti, Ahal tekelerinden olan bir Türkmense, eğitimli birisi ise devlette iş bulmakta sıkıntı çekmiyor, rahatlıkla bulabiliyor. Diğer aşiretlerden olan insanlar çok büyük sıkıntılarla karşılaşıyor. Bir göreve gelmek için rüşvet vermek zorunda ya da vasıta bulmak zorunda, bir sürü sıkıntılar var maalesef.
Bir de şeyler çok eleştiri almıştı. Bu e, tek adam yönetiminde e, keyfi e, hareketleri e, Türkmenistan liderinin e, çok değişik garip garip yasaklar koyuyordu. Sonra bir altından bir heykel yaptırdı herhalde kendine. O bayağı tepki almıştı. Bu gibi keyfi e, şeyler de devam eder edecek mi yani bu şey seçimden sonra? Oğlu geleceğine göre devam edecek demektir. Yani ilerleyen dönemlerde nasıl görüyorsun mesela bir elli sene, yüz sene sonra bir değişiklik olur mu? Veya nasıl, hangi yolla olur?
Şimdi elli sene, yüz sene çok uzun bir süre ama yakın bir zamanı düşünürsek yakın bir zamanda Türkmenistan'da çok büyük bir e, değişim ben beklemiyorum. Çünkü halktan bir tepki yok, halk uyanmış değil ama şu olabilir. E, diyelim ki Rus-Ukrayna Savaşı'nda Putin kaybederse ve Rusya'da da demokrasi yanlısı büyük ayaklanmalarla halk hareketi olursa bundan Orta Asya etkilenir ve umutlanır ve cesaret bulup Türkmenler, Özbekler, Kazaklar da sokaklara, meydanlara dökülerek kendi yönetimlerini devirebilir.
Hmm.
Böyle bir şey olursa. Yani eski Sovyet coğrafyasındaki olaylar onları ciddi anlamda etkileyecektir. Ama şu anda Orta şey Türkmenistan yönetimi çok rahat. Niye rahat? E, şu anda bir bütün dünyanın gündemi Ukrayna Savaşı ve dikkatler oraya yönelmiş durumda.
Evet.
Bu arada çabucak koltuğu değiştirecek. Hani e, direksiyondaki şoförü değiştirir gibi. Şimdi Türkmenistan Cumhurbaşkanı dediği şey şu: ben yoruldum artık, koltuğumu biraz oğluma vereyim, biraz, biraz da oğlum iktidar olsun diyor. Yani sanki bu ülkeyi kendi şahsi çiftliği ya da şahsi bir firması gibi kullanıyor ve burada itiraz eden kimse yok. Putin de bundan memnun. Diğer e, çevredeki e, ülkeler de bundan memnun. Yeter ki Türkmenistan'da bir karışıklık olmasın diye. Memnun olmayan tek kimse Türkmenistan halkı. Çünkü Türkmenistan halkı, Türkmenistan dünya, mesela doğal gazda dünya dördüncüsü. Böyle Dubai gibi, Kuveyt gibi yeraltı kaynakları açısından son derece zengin bir ülke. Ama Bangladeş, Afganistan koşullarında yaşıyor insanlar. Yani e, o kaynaklar sadece tek bir aile tarafından harcandığı ve çarçur edildiği için. Ve bu yüzden de insanlar iş bulabilmek için Türkiye'ye geliyor, hizmetçilik yapıyor, başka işlerde, tekstilde çalışıyor, kaçak çalışıyor veya Polonya'ya gidiyor ve diğer ülkelere gidiyor, hayatını kazanmaya çalışıyor. Ve insanlar öfkeli ama ben Orta Asya'da genel olarak, yani sadece Türkmenistan değil, bütün Orta Asya'da Arap Baharı gibi bir e, kıvıl şey bekliyorum, olaylar bekliyorum. Bir şey kıvılcım olacak, bir dalga dalga yayılacaklar. Çünkü otuz yıl boyunca insanlar Orta Asya'da bir değişim beklediler. Hani e, daha fazla özgürlük olsun, refah olsun, insanlar biraz daha mutlu, rahat yaşasın diye.
Evet.
Hiçbir e, Orta Asya Cumhuriyeti'nde, beş tane Cumhuriyet'in beşinde de e, buna benzer bir şey olmadı. Kazakistan'daki olaylar da bu şeyin, e, beklentinin bir şeyiydi, ifadesiydi. Tabii zorla bastırıldı. Yani ortaya çıkan pislik halının altına süpürüldü. Ama bir süre sonra bu pislik daha büyük şekilde e, önümüze çıkacaktır. Şimdi Türkmenistan'da da böyle bir olaylar bekliyorum. Özbekistan'da ve Kırgızistan'da, diğer ülkelerde de e, inşallah böyle olaylar olmadan e, bu yönetimler demokrasiye, özgürlüğe yönelsin ve ülke şeye, bölge istikrarında şey yapmaktan kurtulsun. Hani umudumuz o ama tablo karanlık görünüyor.
Teşekkür ederim abi verdiğin bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Kolay gelsin. Sağ ol.